Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Kerkük İl Başkanlığı'nda genç aktivistlerle bir araya gelerek toplantı düzenledi. Toplantının ana gündem maddesi önümüzdeki parlamento seçimlerine yönelik katılımın artırılması ve gençlerin siyasi süreçlere daha aktif şekilde dahil edilmesi ele alındı. Vendavi, gençlerin siyasi süreçlerde yer almasının Türkmenlerin sesi ve temsil gücünün güçlendirilmesi açısından kritik olduğunu vurguladı.
Bugünkü toplantımızda seçim hazırlığı ve değerli gençlerimizden destek istedik açıkçası. Malumuzdur, seçime bir aya yakın kalıptı ve bir ayın içerisinde de Türkmen milletinin siyasi tarihinde çok önemli bir gündü. O da 11-11 Kasım için neler yapacak? Bizim için bunlarda en önemli seçim kartlarıdır. Seçim kartları biz cephe olarak, teşkilat olarak çalışmaktayız ama bu kadar gönüllü gençlerin bugün toplantımıza hazır oldu. Biz bunlardan da destek istedik, yanımızda bulunmalarını istedik. Sizi vesilenizden değerli halkımıza. Değerli halkımız, biz yıllardır mücadele veririk siyasi haklarımızı elde etmek için. Bunun da Irak'taki yolumuz seçime katılıp ve seçimdeki de Türkmen varlığını göstermektir.